Dostoyevski, sen sadece insan psikolojisinin o derin zihinsel altındaki koridorlarda yürümeyi bıraktın. Ya bize bir Şarik isimli bir köpeğin üzerinden Dostoyevski ya köpeğin psikolojisini bile bize anlatıyor. Freud paçalı donla gezerken, Alfred Adler paçalı donla gezerken, Gustav Jung efendime söyleyeyim daha paçalı don bile diktirmemişken, Zweig'in ifadesi, Harun Çelik'in üslubuyla söylüyorum. Yahu bizimki psikolojinin, psikanalizin master'ını, doktorunu, feriştahını yapmış geçmiş karşıya. Kim? Dostoyevski bir köpeğin üzerinden insan psikolojisini anlatıyor bize ya. Beni en çok etkileyen karelerden bir tanesiydi orada. Cezaevinde bir köpek var, ismi Şarik. Bizim esas oğlanla, yani Petroviç'le, Alexander Petroviç'le arkadaşlık kuruyorlar. Cezaevindeki herkes o köpeğe köpek muamelesi yapıyor. Yani köpeği gördüğünde tekmeliyor. Köpek bunu doğal karşılıyor. Yani sevilmemeyi, hoş hoş edilmeyi doğal karşılıyor ve buna çok güzel tepkiler veriyor. Ta ki bir gün Şarik'le bizim Alexander Petroviç tanışıp bir araya geldiklerinde herkesin tekme atmak için hamle yaptığı köpeği bizimki sevmeye kalkınca köpek diyor ki ne oluyor lan burada? Ne yapıyor lan bu adam, bana zarar mı verecek diyor. Köpek alışmış ya tekmelenmeye. Kendisini sevmeye uzanan eli tanımıyor ki. Sevgiyi görmemiş ki. Birçok insan da böyle değil mi? Sevginin ne olduğunu bilmiyor. Hiç tatmamış, hiç yaşamamış. El ona ya cebinden bir şey almak için uzatılmış, ya acı vermek için uzatılmış, ya tokat atmak için, ya dövülmek için okuldan, aileden, devletten, bilmem nereden aklınıza neresi geliyorsa el uzatan şak diye tokat atmak için uzatmış. İnsanlar, toplumlar, özellikle bizim doğu toplumları korkutulmuş böyle insanlar, çünkü eli böyle sevgiyle, şefkatle dokunulmamış ki. Cezaevindeki köpeğin psikolojisi üzerinden insan ve toplumun analizlerini yapıyor. Bizi hiçbir zaman şaşırtmaz. Çünkü ondan bekleriz abi, en ters şeyleri yapabilir. Ama Dostoyevski bizi her zaman şaşırtır.